Yine yeni bir yayınla karşınızdayız. Öncelikle herkese merhaba. on üç Kasım'da TÜİK'in açıklamış olduğu Türkiye geneli konut satışları üzerine konuşacağız. Türkiye'de neler olmuş ve bizim aslında bulunduğumuz bölge Çanakkale'de geçtiğimiz Ekim ayında gerçekleşen satış adetleri nasıl, bunu konuşalım istedik. Yine yanımda e, ofisimizin danışman ortaklarından ve Finans L D K Başkanımız Murat ERTÜRK var. Hocam hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Bir ay geçti, yine buradayız. Şaşırtan bir durum var mı satışlarla ilgili, TÜİK verileriyle ilgili?
Şaşırtan değil ama beklentilere paralel gelen sonuçlar var. Yılın sonuna doğru daha iyi bir piyasa olacağını zaten söylüyorduk. Gelen rakamlar Ekim ayının satışları Kasım'ın on üçünde açıklandı. Gelen rakamlar da zaten bunu gösteriyor. Türkiye genelinde yüz altmış dört bin konut satıldı. Yılın başından beri baktığımızda da Türkiye'de toplam on ayda bir milyon iki yüz doksan üç bin konut satılmış durumda. A-
Yılı bir buçukla bitiririz gibime geliyor sanki. bir milyon beş yüz, bir altı yüzü zorlarız gibime geliyor.
Evet, evet. bir altı yüz zorlar mıyız ama bir beş yüzün üzerine ve bir beş yüzler civarında bitiririz gibi gözüküyor. bir iki yüz doksan üç, yüz altmış dört bin, üç yüz bin gelse zaten hani aşağı yukarı bir beş yüzün üzerinde.
Bu yılı bu şekil, bu rakamlarla kapatırız.
Evet, kötü, herkesin konut piyasası kötü dediği bir yılda, sıkıntılı dediği bir yılda, konut fiyatları, faiz oranlarının yüksek olduğu, mevduat faizlerinin yüksek olduğu bir piyasada yine baktığınızda aylık ortalamada yüz yirmi dokuz bin adet konut satılmış.
Satış var. E, bu şeyle alakalı değil mi hocam? Toplumumuzun başımı sokacak bir evim olsun. Gerek borçla gerek harçla yaptığı şey. Bence gayrimenkul sektörünün ülkemizdeki yeri ilk yatırım enstrümanlarından birisi. Yani dövizdir, altındır sanırım daha sonra geliyor.
Ya bu sene hep şeyi söylüyoruz Kamil Hocam. Bu sene yaptığımız satışların büyük bir kısmı ihtiyaç odaklı satışlar. Mesela iki bin yirmi iki bin yirmi birde döviz kurunda yükseliş başlamadan önce gelen satışlar yatırım amaçlıydı.
Ki biraz daha yatırım amaçlıydı.
Şu anda gördüğümüzün tamamı işte kiraların yüksek olması nedeniyle herkes imkanlarını zorlayarak ihtiyaç odaklı konut talebinde bulunuyor.
Yani bu kadar kira ödemektense üzerine birazcık daha koyar, kredi öder ve en azından kendi evimin sahibi olurum diye bir mantık var anladığım kadarıyla.
Evet. Bakış açısı. Evet, evet, evet. Böyle gibi.
Adetlere baktığımızda merkez ilçe yine herhalde başta çekiyor olayı.
Doğru.
Ee, diğer ilçelerde durumlar nasıl?
Önce Çanakkale merkezden başlayalım. Bu ay, geçen ay bin üç yüz otuz yedi satmıştık. Bu ay bin dört yüz yetmiş satış geldi Çanakkale genelinde. İyi bir satış. Yılın bu en yüksek satışı oldu aynı zamanda.
Aylık on aylık toplam on bin dokuz yüz otuz dokuz oldu. Aylık ortalama da bin doksan dört adediz. Bu iki bin on sekiz ve iki bin on altıdaki satışlardan sonra en iyi gelen aylık ortalama satışındayız şu anda.
En iyi gelen aylık ortalama
iki bin on sekizde bin yüz kırk dört aylık ortalama olmuş, iki bin on altıda bin doksan dokuz olmuş. Şu anda bin doksan dörtteyiz. Muhtemelen iki aylık satışlar da eklendiğinde bunları geçme ihtimalimiz var.
var.
Yani iki bin on üç yılından beri Çanakkale için en iyi konut satış verilerini elde ettiğimiz yıl iki bin yirmi beş yılı olacakmış gibi gözüküyor. İlçe bazlı baktığınızda da, e, Çanakkale merkezin ağırlığı belki sürpriz ve şaşırtıcı nokta burada bir tık aşağıya geldi. yüzde kırkların biraz altına geldik. Genelde evet, yani o, o otuz dokuz kırk civarında gidiyordu.
otuz yedi otuz sekizdi galiba.
kırk beşe çıktığımız zamanlar vardı. otuz beşlere doğru böyle geriledik. Biga, Gelibolu, Lapseki bayağı bir iyi satış rakamlarıyla öne çıktı. Hatta ilçelerde TÜİK yirminin altında kalırsa veri yayınlanmıyor. Bu ay TÜİK verisi yayınlanmayan tek ilçemiz Bozcaada oldu.
Boya
Geri kalan bütün yerlerde yirminin üzerinde satışlarımız vardı.
Bozcaada.
Ama Gelibolu, Biga, Lapseki öne çıkan ilçeler.
Burada şunu da tekrar sormak isterim. Az önce de demiştik hani yıl içerisinde e, gerek ekonomi politikalarından dolayı mevduat faizleri yüksek, konut kredi faizleri yüksek.
Hı. Evet.
Bu konut kredi faizlerinin yüksek olmasına karşın Çanakkale bazında bakarsak satışlarımızın yüzde kaçı ipotekli, yüzde kaçı nakit?
Ya baktığımızda yüz seksen altı adet ipotekli satışımız var satılan konutlarda. bin iki yüz seksen dört adette, yani yüzde seksen yedisi de nakit ve diğer satış yöntemleri diye adlandırdığımız. Zaten hani trende ben baktığımda, aylık bazda baktığımda on iki ile on dört arasında bu faiz politikası ve on iki, yüzde on iki, yüzde on dört arasında değişiyor ipotekli satışların oranı. Bayağı uzun bir süreden beri.
Aralık ayında tekrardan bir toplantı var mı? TÜİK verilerinin dışında.
Evet. Evet, o on bir ya da on üç Aralık'ta yanlış hatırlamıyorsam bu yılın son Merkez Bankası faiz toplantısı var.
Bir beklenti var mı? Ne öngörüyorsun orada?
Var. Orada da, orada da bir faiz indirim beklentisi var. Biliyorsun Merkez Bankası geçen ay enflasyon hedeflemesini değiştirdi. yüzde otuz ile otuz iki arasına çekti yıl sonu enflasyon hedefini. Buradan baktığımızda da işte bizim beklentimiz, hep söylüyorduk bunu, otuz yedi buçuk, otuz yedi civarında. Şu anda politika faizimiz otuz dokuz buçuk. iki puan, bir buçuk puan civarında Merkez Bankası'nın verilerine göre netleşecek. Ama piyasanın beklentisi otuz yedi buçuk, otuz yedi civarında kapanabileceği yönünde politika faizi konusunda.
Kapanır. Yani bu satış adetlerine de baktığımda aslında emlak piyasası şu ekonomik koşulda gayet de iyi ve hem alıcısına hem satıcısına hem de arada hizmet veren gayrimenkul danışmanının bence yüzünü güldürüyor.
Doğru.
Peki son bir şey sormak istiyorum. Konut dışı satışlarda ne durumdayız?
Ya onunla geçmeden şeyi söyleyelim.
Çok stabil gittik değil mi?
Merkez Bank or-, oraya geçmeden şeyi söylemek istiyorum. iki altmış dokuz şu anda En iyi bankalardaki konut kredisi faizi. Eğer o Merkez Bankası'nda beklenen indirimde gelirse muhtemelen iki buçuklar oranında bir konut kredisi faizi göreceğiz iki bin yirmi altı yılının başı itibariyle. Bu da piyasaya birazcık daha bence hareket kazandıracak.
Hareket kazandıracak.
Bizim gerçi Ocak, Şubat, Mart aylarımız genelde satışlarımızın düşük olduğu aylardır emlak sektöründe ama piyasada mevcut şartların devam ettiği durumda iki bin yirmi altı yılının daha iyi bir yıl olacağını öngörüyoruz. Onu söyleyeyim. Konut dışı arsa, bağ, bahçe, tarla satışlarına bak, arazi satışlarına baktığımızda da oradaki kan kaybı devam ediyor.
Arazi gibi durumlarda devam ediyor. Hep aynıyız galiba.
Geçen aynı bu ayda iki bin dört yüz yirmi
Bir, bir, bir ivme, bir yükselme yok onda.
yok yani şöyle, orada tabii çeşitli görüşlerimiz var ama şu anda yatırımcı oraya yatırım yapmayı tercih etmiyor.
Yatırım yap, etmiyor.
Yani sebeplerinden işte altın fiyatlarının yüksekliği, faiz oranlarının yüksekliği, yatırımcının önümüzdeki dönemdeki belirsizliği belki görmesi gibi düşüncelerden kaynaklanan buraya gelen ciddi bir talebi şu an için görmüyoruz.
Mevduattan gelen faiz.
Dediğim gibi biz iki sene önce aylık üç bin yüzler civarında ortalama satışı yapıyorken şu anda iki bin dört yüzler civarında aylık ortalama konut dışı satışlar yapıyoruz ki hani ciddi rakamlar.
Beklentinin altında bu da bence.
Tabii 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 tabii. tabii.
Peki yılın artık son ayına gireceğiz.
Evet.
iki bin yirmi altı ile ilgili konut piyasası ile ilgili küçük bir beklenti alsam nasıl görüyorsun? Bir gayrimenkul danışmanı olarak, bir de piyasayı iyi takip eden, ekonomiyi iyi takip eden bir gayrimenkul danışmanı olarak iki bin yirmi altı konut sektöründe nasıl olacak?
Evet.
Bir öngörün, bir düşüncen var mı?
En başta açacağım parantez şu: mevcut şartların devamı halinde herhangi bir politika değişikliği olmadığı müddetçe ben iki bin yirmi beşten daha iyi bir yıl olacağını düşünüyorum. Bunun hareketinin de iki bin yirmi altının Nisan ve Mayıs aylarından sonra artacağını düşünüyorum.
Yani burada o zaman şey diyebilir miyim? Sevgili gayrimenkul danışmanları ya da emlakçılar, tezgahınızda bol miktarda ürün bulundurun.
Doğru. Doğru. Videonun başında da söyledik. Gelen satışlar hakikaten ihtiyaç odaklı. Gelen satışlar geçen toplantımızda da söyledik. Hani Türkiye'deki talep nüfusun yapısıyla geliyor, yatırım tercihiyle geliyor. Türkiye'deki altın ve gayrimenkul en çok tercih edilen yatırım enstrümanları. Dolayısıyla hep şeyi duyuyoruz. Daha iyi bir piyasa olacağını söylüyorum. İşte fiyatlar düşecek, konut fiyatlarında balon var, işte satışlar şöyle olacak, böyle olacak. Açıkçası bunlara çok ben itibar edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten hala yüzde otuzlar civarında bir enflasyon var.
Var.
Maliyetler artıyor. Enflasyonun içerisinde stok da var ve stok var ama hocam baktığınızda da Türkiye'de her yıl ciddi bir konut ihtiyacı doğuyor.
Stok da var.
İşte genç nüfusumuz, tabii tabii.
Evlenmeler, boşanmalar ya da aileden ayrılıp kendi başına yaşamak istekleri
Üniversite öğrencilerinin tercihleri, dolayısıyla hani kiralık ve satılık anlamında talep Türkiye'de devam edecek. Bu anlamda da ben iki bin yirmi altı piyasasında iki bin yirmi beşten daha iyi bir piyasa olacağını düşünüyorum.
olacağımızı
Dolayısıyla da gayrimenkul danışmanları tarafından sizin söylediğiniz gibi tezgahımızda Ürün olmalı. Müşteriler tarafında da fiyatların düşmesi gibi bir durumu beklemiyorum. Bunu söylerken şunu söylemiyorum. Piyasada fırsatlar her zaman var.
Var.
Bunu bilen zaten gayrimenkul danışmanları var. Dolayısıyla herkes bir gayrimenkul danışmanıyla bu yolda yola çıkarsa fırsatlardan da haberdar olurlar diye düşünüyorum.
Yürümeli. Peki son ekleyeceğim bir şey var mı? Genel anlamda bir toparlarsak.
Yani çok kısa özetlersek piyasa iyi gitti. Son iki ayda Kasım aralığın daha iyi olacağını düşünüyoruz. Çanakkale'de bu sene iki bin on üç yılından beri en iyi satış rakamının geleceğini düşünüyoruz. iki bin yirmi altı yılının mevcut politikalarda daha iyi gideceğini, dolayısıyla hani ihtiyaç odaklı varsa, e, talepler, ben bunların çok ertelenmemesi gerektiğini, kredi alabiliyorsak, e, ödeye, taksitlerini ödeyebiliyorsak, öz sermayemizde kalan nakit kısmını karşılayabiliyorsa kiraların artışlarının devam edeceğini de öngördüğümüzde bu fırsatların kullanılması gerektiğini düşünüyorum.
Kullanabiliyorsak kullanalım. Çok teşekkür ederim değerli katkılarından ve yorumlarından ötürü. Efendim bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.